Hayır ablacım, hayır. Balıklar akvaryuma kusmaz da ben o yüzden şey diyorum yani. <laughs> biyikleme, hayvan biyikleme. Alo, Hı. Hayır ablacım, herhalde sizin çocuklar o akvaryumun içine şeker, çikolata falan attılar. Siz de hayvanı kustu zannediyorsunuz normal olaraktan. Hımm, efendim? Nasıl? Hayır, imkansız, imkansız. Nasıl bayat yem? Bizde hayatta bayat yem olmaz, rica ederim. ad ediyorum Tabii, bizim yemeklerimiz günlüktür. Tabii e, ee, biz satamadığımız yemleri kendimiz yiyoruz icabında rakıyla. Hı hı. Tabi, tabi ablacım. Yikleme Bobi, yikleme Bobi. Çakacağım şimdi bundan bir tane kafana. Ha, alo. Size demedim Bobi'ye dedim. Bobi mi kim? Bobi bir köpek evet. Duşunu yaptı, fönünü yaptı. Şimdi de bir gudileri saracağız. Nasıl? Dalga geçmiyorum sizinle hanımefendi. Dalga geçmiyorum. Ha buyurun dinliyorum Nimet ablacığım. Japon balıkları. Ay tabi doğru. Vallahi Japonya balıkları çok dayanıksız oluyorlar değil mi? <laughs> e biz size lüfer verelim. Hı. Yani iyidir hassas hayvan değillerdir. Yani çok sağlandırırlar. Hem ölürse ızgınız çok iyi olur. Alo. E, i̇tinden sütünden faydalanırsınız. Alo. Alo. Ne haber lan Cemşit? bir yine ne var ya? Yine ne var ya? Ne oldu? Bir şey yok oğlum. Sen de yeni antiloplar varmış onlara bakalım dedik. Yok abi bende öyle şeyler yok bende yok. Çay söylemeyecek misin bize? Abi bırakın beni peşim ya. Ne olur ekmeğimle hayatımla oynuyorsunuz. Karımı, çocuklarımı, minik minik yavrularımı düşünün. Hadi lan seni hiç evlenmedin ki, nereden uyduruyorsun? Bir gün evleneceğiz herhalde. Ya demek senin çocukların da var. Hmm. Evleneceğiz ondan sonra da çocuk. Ama siz birini oynamaya devam ederseniz yakında tahtalı köyü boylayacağım. Bunların hiçbirini göremeyeceğim. Aa, Allah korusun. Yok valla sizin yüzünüzden adım alemde jurnalciye çıktı. Jurnalci sen ne alakası var canım? Sen sadece Türk polisine yardım eden örnek bir yurttaşsın. Ama kulağın biraz fazla delik o kadar. Abi yok. Kesin sizin canınız bir şeye sıkıldı. Bulaşık adam bulamadınız geldiniz bana bulaşıyorsunuz. Tamam mı? Tamam. Eğer gitmezseniz polis çağırıyorum. Ay bunlar zaten polis. <laughs> Aferin be. Kafan çalışıyor vallahi. Sen bu vitaminli kuş yemlerinden yiyorsun herhalde. <laughs> Bak aslında biz birer çay içip kaçacaktık ama sen böyle kötü adam falan dedin diye hani konu açtın diye bilgine başvuralım dedik. Babalar bakın vallahi ben bu hayatı bıraktım. Gerçekten ciddi söylüyorum. Bakın hayvanlar, kuşlar, böcekler. Hiç zorluk çekmemişsindir herhalde. Abiler yapmayın. Benden doyup milletin canını sıkıyorsunuz. Onlar da gelip benim canımı sıkıyorlar. Ha. Ne olacak oğlum? Polise yardım ediyorsun işte. Eee soralım istersen. O tanıyordur belki. Tamam abicim tamam. Sorun. Kim ne? İki Hı? tane pislik arıyoruz. Taksim civarını mekan edinmişler. Turistlerin kameralarını fotoğraf makinalarını falan çalıp satıyorlarmış. Salihli Refik. Oğlum hemen söyleme lan. Zevki çıkmıyor. Nerede buluruz bunları? Fatih'te. Tamam hadi adresi yaz bize. Tamam peki. Bir şey değil. İstediğiniz zaman gelin. Kedi köpek falan verin isterseniz. Yok yok ben sadece iki tane çelik yelekli balık istiyorum. <gülüyor> <gülüyor> City buyurun. Eminsin değil mi heriflerin burada olduğundan? James'in söylediği kahveye gittim. Cep telefonu arıyorum dedim. Adamlar her akşam buraya takılıyorlarmış. Yıllık abone olmuşlar yani. <laughs> abi hoş geldiniz abi. Ne kadar kalacaksınız abi? Sana ne? Abi park için şey ettirmiyoruz. Arabalara bakıyoruz da. İyi uzaktan bakın o zaman fazla dokunmayın. Abi. Bahşiş. Ne parası lan? Zaten daha başına bırakıyoruz. Buraları da mı parsellediniz? Baba sakin. Park için değil Sade abi. Arabalara bakıyoruz da. Hani biliyorsun buraları serseri dolu. Arabana bir şey olmasın da. Sen şöyle etrafına bir bak bakayım. Bak bak. Ben senden başka serseri göremiyorum. Sen görüyor musun? Ama abi. Sen dokunmazsan hiçbir şey olmaz koçum değil mi? He <laughs> he. <laughs> bir şey olursa da ...seni bulacağız artık. Burada da mı yapıyorlar bunu artık Kaçak ya? Kaçak takı sokmasınlar diye. Dur bakalım birader... ...üzerine bir bakacağız. Üzerinde ne var abicim senin ya? Robot musun sen? Kemer tokasıdır birader. İki tek atıp çıkacağız zaten. Keyfimizi kaçırma. Üzerindeki metal eşyaları çıkar ilk önce. Belki de etmiştir ha? Eyvallah. Ee, bende de aynı kemer tokasından var. Arkadaş göstermişti ya. He. Bunların burada ne işi var ya? Eyvallah. <laughs> Oo gençler alayımca ceketinizi. Hayır teyzeciğim kalsın. Ne teyzesi be? Terbiyesiz ben senin ablan yaşındayım. Teyze senin anandı. Abi teyzem aynı zamanda nasıl annem oluyor? Yürü. Oo abiler buraya hoş geldiniz ya. Ayakta durmayın içeride boş yerim var Buyurun. Böyle olmayacak Gel. Ablacığım. Ha şöyle. Biz iki tane arkadaşa bakıyoruz. Salih ile Refik. İçeridelerse bize gösterir misin? Madem arkadaşınız. Kendiniz bakıp göremiyor musunuz onları? Hadi ablaların Sharon Stone'u. Uğraştırma bizi. <laughs> kim dedim kim dedim? Salih ile Refik. Şu iki şoparı görüyor musun? Köşede oturanlar. Hop. Biri yelekli, Hop. o Refik. Hoppa. Hemen yanındaki kırmızı da Salih. Sağ ol ablacığım. Ablan kurban olsun sana. Biraz yavaş mı kardeşim? Ne o lan? meydanın burası. Ayak altında durmayın siz de. Baba sakin. Sakin. <laughs> <laughs> Mümkün bir planın var mı? Bırak içsinler. İyice mayısınlar. Doğru anı bulunca dalacağız içeri. Şimdi şuraya geçelim. Hop. Abi siz dolusunuz hayırdır? Biz polisiz çaktırma. Çaktırma dedim tamam. Daha bekleyecek miyiz? Bekle. Abla kimi sordular? Efikle Salih'i. güzel kız değil mi abi? Anneni ayarla işte ne Bunlar polis sizi sormuşlar abi. Ya! Herkes yere atsın polis! <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Hadi kızım sen git. Cem adam kaçıyor. Kaçmadan yakala cipin anahtarını al. Koş koş. Polis hemen teslim ol. Silahını at ellerini havaya kaldır. Canını fena yakacağım yoksa. Hadi lan. Kafayı bulmuşum zaten bir güzel. Hiç de nezarethaneye giresim yok bu gece. O kıza yaptıklarınızdan sonra Tezarethane fazla lüks gelir. Direkt hapsi boylayacaksınız. Ay, Şu kız o kız değil mi? Ne olan? lan? Aradığı kocası sen misin yoksa? Ha? <laughs> Allah seni inandırsın. Kız o acayip silah çekince ilk başta çok korktum. Ama salakları içine mendik koymayı unutmuş. İyi mi? <laughs> Belki bu da boştur ha? Belki ben de salağım. Denemek ister misin? Hayır. Denemek ister Hayır. misin? Hayır! kıpırdama. Ben de polisim. Ha, demek öyle. Hı. Silah sesi gelince geldik bizden evet. ne Ne evet. o bir durum mu var? Alın bunu da. Yürü hadi yürü. yürü. Tanıyoruz seni. Diğerit nerede? Kaçtı abi. Nasıl kaçırdınız oğlum? Bu tarafa doğru koşuyorduk. Hani şu senin cik fark ettiğimiz yer var ya. E? O tarafa doğru koşuyorduk. Aramızda 100 metre var yok. Nereden çıktı anlayamadım. Bir araba geldi az kalsın beni de ezdiyordu. Pıt diye aldı adamı. E cipin anahtarını verdim düşseydin ya peşine. Peşine düşecektim de Cip şey oldu. Ne oldu? Şey oldu. Ne? ne? Ya Allah kahretsin ya. Ya boş ver baba. Kaskosu var nasıl olsa. Ulan o parkçı maymunu bulacağım. Arabanın arkasına bağlayıp Bodrum'a kadar süreceğim o idi. Ya boş ver cana geleceğine mala gelsin. Hem bak ne güzel yakaladık adamları. Evi yok mu lan yani? Ulan daha yeni bakıma vermiştim arabayı ya. Ben çektiririm arabayı. Hadi hadi sen eve git de yat. Arabaya bakıyorlarmış. Ulan 500 bin lira için yapılır mı bu be? Ama ben o maymunun suratını hatırlıyorum. Yemin ediyorum bulacağım ben o herifi. Tamam abi söz. Ama günde bir çatışma yeter. Şş, baksana ne diyeceğim. O dansöz kız çok tatlıydı ama değil mi? Sence bilerek mi yanıma sürüklendi? Ya sen manyaksın vallahi manyaksın oğlum. Ben sana ne diyeyim ya? <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.